Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zira her müşkilat onun kudretiyle hallolur ve açılmaz düğümler onun iradesiyle açılır ve kalpler onun zikriyle mutmain olur. Bu hakikati şöyle bir muvazeneyle izah edeceğim. Şöyle ki mevcudatın faili, yani eşyayı vücuda getiren ya vacip ve vahittir veyahut da mümkün ve kesirdir. Fail vacip ve vahid olduğu takdirde ne külfet var ne de garabet var. Olsa bile vehmi olur. Esbaba isnat edildiği takdirde külfet ve garabet vehmilikten çıkar, kat'i ve hakiki bir şekilde tahakkuk eder. Çünkü kusur ve zafiyetten hali olmayan esbab-ı kesireden hiçbir sebep bir müsebbebi omuzuna kaldıramaz. Ve bir şeyin icadında gayrimütenahi esbabın iştirakı lazımdır. Mesela bal arısı her şeyle alakadar olduğundan eğer icadı esbaba isnat edilirse semavat ve arzın iştirakı lazımdır. Mahaza kesretin vahidden suduru, vahidin kesretten suduru kadar zahmet değildir, daha kolaydır. Mesela bir kumandanın efradı kesireye verdiği intizam ve yaptırdığı işleri e, o efradı kesire kendi başlarına büyük bir müşkilattan sonra yapabilirler.
Her müşkülat onun kudretiyle hallolur cümlesini açar mısınız Gül dede?
Hay hay yiğidim. Yani o yapmış deyince akıllar tatmin olur. Allah yapmış deyince akıllar ne olur? Tatmin olur. Sık sık Rabbüs semavat vel ard geçiyor ayette. Semavat ve arzı terbiye ediyor Cenab-ı Hak. İşte rızıklar semavat ve arzın ortak çalışmasıyla ortaya çıkıyor. Bir elma yapmak için semaya gücü yetecek, arza gücü yetecek, arzı döndürmeye gücü yetecek, bahara gücü yetecek, baharı getirmeye, suyu yapmaya gücü yetecek, denizleri buharlaştırmaya, onları Erzurum'a taşımaya gücü yetecek, aşağı intizamla indirmeye gücü yetecek, buluttan yağmur toplu olarak birden inse mahvoluruz yiğitlerim. Üstad onun için sağmak tabirini kullanıyor. Damlaları sağmak. Çok mühim bir tabir. Damlaları sağmak. Or- orada toptan kalkıyor, havalanıyor denizden, okyanustan. Burada tane tane aşağı iniyor. Damlaları sağmak ne güzel ifade. Bütün bunlara gücü yetecek. Ondan sonra topraktaki tohumu açmaya gücü yetecek. Fettah ismiyle açacak yani.
Onu yerden çıkarmaya gücü yetecek. Kudret dediği bu. Bütün bunlara gücü yetecek ki zira her müşkilat onun kudretiyle hallolur. Her şeye gücü yetecek ki bir şey yapsın.
Kalpler onun zikriyle mütmain olur cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Kalpler Allah'a iman ile, sıfatlarının sonsuz kemalde olduğunu bilmekle, bütün isimlerinin ve fiillerinin son derece mükemmel, hikmetli ve güzel olduğunu hatırlamakla tatmin olur yiğitlerim. Yani hem kendi varlığını hem de bu varlık alemini ancak Allah'ın bir eseri olarak bilen insanın kalbi mütmain olur. Hiçbir beşer ekol, hiçbir batıl inanç, hiçbir sapık fikir akılları ve kalpleri tatmin edemezler. Nitekim kalbin yaratıcısı şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ela bizikrillahi tetmeinnül kulub. Haberiniz olsun, kalpler yalnızca Allah'ın zikriyle mütmain olur. Onu hatırlamakla, onu bilmekle, ona inanmakla tatmin olur.
Vacip ve vahid, mümkün ve kesir kelimeleri hakkında bilgi verir misin Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim maşallah. Vacip varlığı zatından olmaması muhal, ezel ve ebed, ezeli ve ebedi. Mümkün varlığı zatından olmayan, Allah'ın dilemesiyle var olup yine onun dilemesiyle yok olan, olup olmaması müsavi, başlangıcı ve sonu var. Bütün mahlukat alemi mümkün sınıf sınıfına girer. Allah'ın varlığı ise vaciptir. Bir ağacın bütün meyvelerine bu manada nazar edelim. Bu kudret kelimelerin hepsi mümkündürler. Allah onları yokluktan varlığa çıkarmayı irade etmiş, kudretiyle de bu iradesini gerçekleştirmiştir. Bütün bu meyveleri o ağaçtan süzüp çıkaran Allah birdir, şeriki yoktur. Önce ağacı yazıyor Cenab-ı Hak, ondan sonra meyveyi yazıyor. İkisi de mahluk, ikisi de mümkündür. İkisi de Allah'ın eserleri. Bu mümkünler birbirini yapamazlar. Ancak bir vacibin irade ve kudretiyle bu iş tahakkuk edebilir. Hepimiz Üstad Hazretleri'nin dediği gibi birer kudret kelimesiyiz. Bizler birer yazıyız. Allah'ın yazdığı birer yazı. Kudret kelimesiyiz. Yazılmadan evvel geçen asır yoktuk. Bu asır niye varız? Allah yazmayı irade etti, yazıldı. Mesele bu. Fakat şurayı biraz daha izah etmek istiyorum. Mesela diyelim ki Biz yazıyız. Nasıl yazıyız? Mesela siz kalksanız tahtada insan yazsanız. İnsan nedir? İnsan bir kelimedir değil mi? Ama o kudret kelimesi değil. İnsan sadece dört beş tane harften meydana gelmiştir. Konuşamaz, okuyamaz, yazamaz. Değil mi? Canı yok, cansız. Ama insan mesela onu bir yazan oldu. Siz tahtaya ne yazdınız? İnsan. O insan konuşuyor mu? Konuşur mu?
Hayır.
Konuşmaz değil mi? O insan yürüyebilir mi? Yürüyemez. Canı var mı o insanın? Yok. Bak onu bir yazan var. Onu bir yazan var. Peki o insan kelimesini kaldırın. Şimdi bu insanı koyun. Ben de bir insanım. Bak yazılmışım. Ama ben konuşuyorum, canlıyım, elim hareket ediyor. Bak sizinle konuşuyoruz. Bak şimdi o insanı bir yazan olur da bu insanı bir yazan olmaz mı? O insanı sen yazdın oraya. Bu insanı kim yazdı?
Allah.
Ah maşallah ya, işte bu. İşte mesele bu. Demek ki biz geçen asır yoktuk. Şimdi varız. Bir zamanda gelecek ki tekrar yok, yok olacağız ama ebedi yok olmayacağız. İnşallah Cenab-ı Hak bizi tekrar yaratacak. Güzel ameller, güzel işler yapmışsak cennetine koyacak.
Bir şeyin icadında gayrı mütenahi esbabın iştiraki lazımdır cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İştirak kelimesi şirketleşmeyi hatıra getiriyor yiğidim. Buna göre sebepler bir şirket kurmak üzere anlaşacaklar. Güneş ışığını ortaya koyacak, atmosfer azotunu, karbonunu ortaya koyacak, denizler suyunu ortaya koyacak. Bu şirkete toprak da ortak olacak. Böylece kurdukları şirketle hem deve üretecekler, hem çam ağacı üretecekler, hem koyun, hem arı, işte aklınıza ne geliyorsa hem insan üretecekler. sekiz milyon çeşit farklı üretim yapacaklar. Bunun ise akıl ve mantıkta yeri olamaz. Üstad ortakları ikiye indirdi. İşte orta, iki ortak kimdir? Semavat ve arz. İki ortak şirket kurmuşlar, arı yapacaklar. Niye yapacaklar? Bal versin. Niye bal versin? Ne sema ne bilir balı, ne de arz bilir. Yani dünya balı bilir mi? Bilmez. Sema da malı, balı bilmez. Demek balı bilen biri semavat ve arzı çalıştırıyor. O da hakim ve rahim olan Allah'tır Celle Celaluhu. Evet, gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.